Merhaba arkadaşlar. Yemek Yuvası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün muhallebi yapıyorum. Malzemeleri sayıyorum. Bir su bardağından az eksik toz şekerimiz var. Burada tereyağımız var. Tabii küçük bir küp atacağız. Pişmeye yakın. Burada bir kaşık mısır nişastamız var. 2 kaşık irmiğimiz var. Pirinç unumuz var. Un kullanmıyoruz. Bir paket pirinç unumuz var. Vanilyamız var. 3,5 su bardağı sütümüz var. Sütümüzü ilave ediyorum. Burada irmiğimizi ve nişastamızı ilave ediyorum. Pirinç unumuzu ilave ediyorum. Pirinç unumuz da yaklaşık 2 yemek kaşığı silme ama dolu dolu değil. Şekerimizi ilave ediyorum. Pişmeye yakın vanilyamızı ve yağımızı bırakacağız içine. Şimdi ocakta pişirmeye gidiyorum. Arkadaşlar muhallebimiz pişti. Şimdi vanilyasını döküyorum. Yağını atıyorum. Ve bir güzel bu şekilde karıştıracağız. Kaplarımıza dökeceğiz. Ölçümüzden 4 tane güveç tabağımız çıktı. Şimdi bunu buzdolabına koyacağım ve 5-6 saat dinlenmesini sağlayacağım. Donmasını sağlayacağım. Ondan sonra üzerini soslayacağız. Arkadaşlar sütlü tatlımızı buzdolabından aldık. Çikolata sosuyla süsledik. Şu anda kirazlarını da yerleştiriyorum. Ve çok güzel bir tatlı oldu. Biraz yeşil fıstık, çikolata ve kiraz. Arkadaşlar çok güzel, hafif, görüntüsü de çok güzel bir tatlımız oldu. Denemenizi öneririm. Şimdiden yapmak isteyen arkadaşlara kolay gelsin. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Afiyet olsun. İyi günler.